Merhabalar, ben Elif Sude Sönmezgil. Bugünkü sorumuz: pazar yerinden memnun musunuz? Keşan'ın pazaryeri nasıl olmalı? Sizce pazar yeri nasıl olmalı?
Kapalı. Çünkü senelerdir bu pazarcılığı yapıyoruz. Rüzgar, yağmur, çamur. Şu an bile biz bugün saat 9.30'da tezgah açtık. Hani memnun değiliz.
Pazarımız çok güzel maşallah. Çok memnunuz. Baksana havadanlı kız. Kapalı pazarı yapsa daha güzel tabii ki canım. Burada ne işin var böyle yani?
Belediye başkanı söz verdiydi bize. İlk dönem geldiğinde söz verdi ama.
Nedir bu ya? Sokaklar pazar yerine dönmüş. Böyle bir pazar yeri olur mu?
Olmaz.
Pazar yeri bence kapalı olması lazım. Şu anda tezgahımızın sermayesi 20.000 TL. Belediye işgalini de alıyor. Ve belediye işgalini zamanında ödemeyenlere haciz de koyuyor. Ama biz hiç memnun değiliz.
Hani rogarlar var mı? Bir yağmur yağarsa gölün içindeyiz. Yok yani, su gidecek bir yer de yok. Üstü kapansa süper.
Buralara direkt dikip üstünü kapatabilirler. Bunu yapmak çok zor değil. Esnaf ziyan oluyor. Bakın pazarda insan yok. Mahvoluyoruz. Yani bize de yazık. Sabahın 5'inde kalkıyoruz.
Sizce nasıl olmalı pazar yeri?
Kapalı olmalı.
Kapalı.
Tahtalarımız da burada durmalı.
Oyumuzu attık ama bizi kandırdılar kışın burada. Çay verdi bize belediye başkanı ama olmadı yani. Gene seçimden sonra gene dedi kapatacağız dedi, gene kapatmadı.
Şu an önce bir tane tuvaletimiz olması lazım. Bu pazar yerinde sorun var yani. Tuvalet sorunu var. Üstünün kapanmasını istiyoruz işte.
Sizce pazar yeri nasıl olmalı?
Bize pazar yeri kapalı olacak. Biz burada üşüyüz, yaşlıyız yani mesela. Böyle açık pazar yeri olmaz yani. Kapalı olsun.
Pazar yerinden ben çok memnunum. Bak biraz sonra yağmur yağacak. Açıktayız.
Pazar yerinden memnun musunuz?
Hayır, hiç değiliz.
Peki sizce nasıl olmalı?
Hemen kapatılması lazım. Hemen, acilen.
Peki.
Böyle bir şey yok yani. Türkiye'nin her yerinde kapalı, biz açıkta kaldık. Sokaktayız. Hala sokak, bu esnaf ziyan oldu ya, ayıptır. Kendilerinin tuzları kuru. Orada bak bir ucube yaptılar. Bundan önceki yönetim, belediye yönetimi. Geçen günde meclis kararı vardı herhalde. Yine red verdiler. Bu esnafı da karşılarına almasınlar.
Kapalı olmalı. Açık sıkıntı. Yağmur yağıyor, insanlar mahvoluyor içeride.
Pazar yeri kapalı olmalı da yapmıyor belediye başkanı. Bize böyle çektiriyor işte. Bekliyoruz ne zaman yapacak diye. Söz verdi, 4,5 yıl geçti, dur bakalım.
Sizce pazar yeri nasıl olmalı?
Pazar yeri kapalı olması lazım. Pazarın bizim açık olduğunda hiçbir iş yapamadığımız gibi yağmur olduğunda kaçıyoruz, açamayız. Yani bize bir çözüm bulsunlar.
Yani bakın, yani şu halimize bakar mısınız? Rica ediyoruz. Arkadaşlara sesleniyoruz. Lütfen kapalı pazar yeri istiyoruz. Başka da bir derdimiz yok bizim pazarcı olarak.
Kapalı olması lazım. Nasıl olacak yani, baksana pazar yerine. Pazar yeri mi burası?
Böyle pazar var mı? İpsala güzel. Her taraf güzel. Burası çok bet.
Dışarı kalkmak istemiyoruz. Esnaf olarak böyle başka yere, uzak yere istemiyoruz.
Üstü de kapatılmalı ama zaten böyle bir saçma sapan pazar yeri olmaması lazım.
Ama ne yapalım, yine kandırıldık. Kandırıldık maalesef. Kandırıldık güzel kardeşim.